iki, üç, kayıt.
Metrisin önünde durdum, hasretim yerlere vurdum. Metrisin önünde durdum, hasretim yerlere vurdum. Ben dağlarda uçan kuştum, uçan kuştum, kanatlarımdan vuruldum. Ben dağlarda uçan kuştum, uçan kuştum, kanatlarımdan vuruldum. Yıllar var ki yorgunum ben, gökyüzüne vurgunum ben. Yıllar var ki yorgunum ben, gökyüzüne vurgunum ben. Ah uluslarda durgunum ben, durgunum ben. Ah uluslarda durgunum ben, durgunum ben. Metrisin önü kahveler, kahvede can annem bekler. Metrisin önü kahveler, kahvede can dostlar bekler. Dağlar köyler türkü de söyler, türkü de söyler. Dağlar köyler yorgun gözler. Dağlar köyler türkü de söyler, türkü de söyler. Dağlar köyler yorgun gözler. Geze geze yoruldum ben, gökyüzüne vuruldum ben. Geze geze yoruldum ben, gökyüzüne vuruldum ben. Ah uluslarda duruldum ben, duruldum ben. Ah uluslarda duruldum ben, duruldum ben.